Katılımcı öğrencilerimizin performanslarıyla başlıyor. İlk performansımız için İzmir Otizm Orkestrası ve Korosu'ndan, İZOT'tan bir öğrencimiz Batuhan Kil. İZOT İzmir Otizm Orkestrası Korosu olarak da İzmir'de bir konserimizde canlı olarak siz de bize eşlik ederseniz her şey yoluna girdiği zaman çok mutlu olurum.
Muhteşem, muhteşem bir şey yapıyorsunuz.
Buradaki festivalimize katılan konuklarımızla da paylaşmış olalım. Bu anlamda
Ne güzel vallahi, böyle şeyler yapıyor olmanız harika bir şey. Sevdiğimdin, bebeğimdin, neden ayrıldık?
Peki. Benim adım Kemal Deniz. Size Patiyeyle söyleyemedim çalacağım ama düşten geçerdim seni.
tamam.
Hadi bakalım Kemal'cim, şimdi sen sayıyorsun ve beraber gidiyoruz.
1, 2, 3, son, 2, 3.
Çocuklarımız özellikle evde kaldığı günlerde sosyal aktivite bulamıyorlar yapacak. Çünkü dışarı çıkamadıkları için bunu anlamlandırmakta da zorluk yaşıyorlar. Kimi öğrencimiz stresten zayıflıyor, kimi öğrencimiz aksine çok kilo alıyor. Dolayısıyla onların hayatlarına bir renk katmak ve evde kaldıkları süreyi biraz daha değerlendirmek bir etkinlik. Akşam canlı yayına izlemek, bunun dışında akşam canlı yayına katılmak için önceden bir hazırlık yapmak, bunlar hepsi gün içinde aileleriyle paylaşacakları bir etkinlik konumunda. Ayrıca canlı yayınlarımızın dışında da çocuklarımız ve gençlerimizin performans videoları da sosyal medya hesaplarımızdan gün içinde de yayınlanacak. Dolayısıyla festivalimiz sadece akşam saatlerinde yapılan canlı yayınlarla kalmayıp gün içinde de devam edecek. Otizm artık dünyada her 54 doğumda bir görülmeye başladı. Biz bu farkındalığı arttırmak için elimizden geleni yapmalıyız. Bunu da hem eğlenelim hem de otizmin farkında olalım sloganıyla, haydi yeteneğini göster sloganıyla yapıyoruz. Ve yaşlar büyüttüm, söyleyemedim.
Bravo. Harikasınız. Çok teşekkür ederiz.
Orçun hocamın bu etkinliğine katıldığım için çok mutluyum. Ben şarkı söylemeyi çok seviyorum, piyano çalmayı çok seviyorum. İzot Orkestrası'nı, arkadaşlarımı, hocalarımı çok özledim. Orçun hocam, sen bizim her şeyimizsin.
Would you hold my hand if I saw you in heaven?
Mart ayının ortalarından beri evdeyim. Arkadaşlarımı çok özledim. Bu festivalle birlikte yaptığım müzik çalışmalarımı arkadaşlarımla paylaşmak beni mutlu ediyor. Festivalin başlamasını sabırsızlıkla bekliyorum. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Tamam.